Mesela e, diplomalılara bakalım isterseniz. Yani hani diplomaları sahte olanların yarattığı garabeti zaten tartışmaya gerek yok. Ama mesela T L'nin gerçek değeri falan tartışmalarını izliyorum. Ya diplomalı insanlara atanmışlar bunlar, hani önemli yerleri falan. Ondan sonra işte e, şey ne diyor? Değerli T L devam edecek. Ya kardeşim neresi değerli T L'nin? Ya dövizi tutmalarına rağmen ondan sonra her gün değer kaybediyor Türk lirası. Tutmaya çalışıyorlar. Rezervlerden satış yapıyorlar büyük maliyetlerle elde edilmiş. Hala tutuyor. Koca koca diplomalı, önemli mevkilerde, kurumlarda, özel sektörde bulunan insanlar değerli T L devam edecek diyor. Ya tutmasalar daha fena olacak. Biliyorsun. Hala değerli T L diyorsun. Gelişmekte olan ülke paralarının tamamı dolara karşı değer kazanırken bizimki sabit bir açıyla değer kaybediyor. Görmüyor musun? Bak diplomalısın ama bunu görmüyorsun. Sonra enflasyon hesaplaması. Ya böyle enflasyon hesaplaması mı olur? Yani, yani, yani mesela piyasa katılımcıları. Ya kardeşim sen piyasa katılımcısın, anladım. Hani devletin yakınlarında bir yerlere nokta atışı bir şeyler koyarak mesaj vermeye çalışıyorsun ama ne reel sektör ne hane halkı senin söylediğini söylemiyor. İki katı falan enflasyon bekliyorlar. Hepiniz diplomalısınız. Ne oldu yani? Mesela reel faiz hesabı. Adam e, bugünkü faizden e, dün açıklanmış enflasyonu çıkararak reel faiz hesabı yapıyor. Hatta bir tanesi var. Diyor ki aylık yüzde üç çıkarsa diyor her, bu sene enflasyon diyor her ay sene sonu yüzde otuz altı olur diyor. E, yani şimdi bunlar diplomalı insanlar, koca koca insanlar. Çıkar mı ya geometrik hesapta her ay yüzde üç olsa yüzde kaç çıkar? Bir bak bakalım nasıl oluyor. Enflasyon hesap böyle mi hesaplanıyor? Ama diplomaları var. Yani işte model kurduk diyenler var. İşte model kurduk, model işliyor vesaire. Bunlar da diplomalı. Onlar TÜFE ile hayat pahalılığı arasındaki farkı anlamayanlar var. Onlar da diplomalı. Cari açıkla ilgili açık, açıklamalar yapanlar var. Mesela cari açıktaki iyileşmeyi kalıcı hale getireceğiz. Nasıl getireceğim? Yani cari açığın nasıl olduğunu bilmiyor muyuz? Türkiye'nin ithalatının yüzde doksanı ham madde, aramalı, yatırım malı. İçinde altın var, enerji var. Ondan sonra e, Türkiye'nin ihracatı yüzde seksen beş nihai mal. Nasıl yapacaksın kalıcı? Yani nasılsa millet anlamıyor, ben de bunu söyleyeyim diyorsan o zaman diplomanın yani liyakatini ben sorgularım. Almışsın tamam. Belki alnının hakkıyla almışsın ama pratik bilgiden yoksun.